Son iki, üç, dört. Armut dalda, komşu kızı balkonda sallanır vıy vıy.
Hoppala, ulan Ağustos böceği, hani askere gidiyordun, kurtuluş yok mu lan senden?
Bak canım, o işler birazcık karışık. Komutanlar beni almak ve almamak arasında kaldı.
Nasıl yani?
Şimdi şöyle. Bir paşa diyor ki ordumuz için çok önemli bir isim. Kesinlikle almamız lazım.
Ee?
Diğer paşa da diyor ki savaş yok. Hani sevdiği falan vardır. Ayırmayalım.
Paşa öyle dedi yani.
E yani kızım severler beni.
Ha, o zaman sen asker kaçağı falan değilsin. Polis gelse alamaz da yani seni.
Katiyen, zinhar asla.
Seni seven şu paşaları tanır mıyız kardeş?
Arkamdaki polis mi komşu kızı? Bak abi, bugün yine böyle gidiyoruz. Bak karşıdaki o şeyi gördün değil mi? Ondan sonra Allah'ıma.